Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın, günaydın. Güzel bir Ramazan bayramını geride bıraktık. Şimdi arkadaşlar yine annemle babam yok. Bir Bolu'ya gittiler, işler vardı. Ben tekim. Hava yağacak diye çıkarmadım ama saat şu anda 10. İnekleri çıkartacağım. Maalesef arkadaşlar Bozo ve dişi köpeğimiz gitti. Bir tek Dallas'ımız, Alaş'ımız kaldı. Onları biz geçici bakıyorduk hayvanlara. Bakalım bugün dursun, yarın dursun, kışın dursun diye diye bugüne kadar geldi ama 4 köpeğe de bakmak kolay olmuyordu. Hem içeride de durmuyorlardı artık, sürekli çıkıyorlardı, kavga ediyorlardı başka köpeklerle. Sıkıntı yaşıyorduk. Vallahi üzüldük ama yapacak bir şey yok. Neyse. Selamünaleyküm. Ne haber Tosun Paşa? Şimdi arkadaşlar ben inekleri salacağım. O anda çekemeyeceğim için kapatıyorum. Evet, Bahar'a bakın, oradan geldi, oğlunu öptü. Tam o anı çekemedim ama bildiğiniz öptü arkadaşlar. Şimdilik gidiyor bakalım. Evet arkadaşlar, saldım deli kızları. Tabii şimdilik böyle bırakacağım. Çünkü bunlar sağa sola başka taraflara gider. Bunları evin altlarına doğru götürmem lazım. Dallas da orada babasıyla yalnız kaldılar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada bizim kedi buradaydı. Dün akşam çekmiştim, yine kaybolmuş hayvan. Şurada bir yırtık var arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Oradan artık ya kaçtı ya başka bir kedi girdi. Ona da arayışım devam ediyor. Bir yandan da onu arayacağım. Evet, Bahar uyanığı hemen kaçıyor şu tarafa doğru. Bak kedi de orada. Başka kedi tabii. Bizim Lulu'muz. Neyse ki Bahar'ı çevirdim arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru götürüyorum. Şimdilik öyle bakalım. Geze geze gitsinler. <laughs> Ya uyanığa bak, yoncaya bak sen. Kızım sen ne ara büyüdün de çakallık yapıyorsun. Kız bu papatyayla yonca yaramaz ya. Tele sürtünüyor. Kızım yapma. Teli kopartacaksın, kendine zarar vereceksin. Bak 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 bak, yaramazlara bakın arkadaşlar. Biraz güreşler müreşler gördünüz arkadaşlar. Şimdilik sakinlediler. Ben de fazla kovmak istemiyorum geze geze gitsinler diye. Şimdilik yolumuza devam ediyoruz bakalım.
Ya manyak, ineğin altından geçti ya. Ya kızım sen saftirik misin he? Sen niye böyle yaramazsın? Neyse arkadaşlar, bunlar yine kaçma planı yapıyordu. Buraya zor soktum Bahar'ı. Artık bekleyeceğim, ötekileri de yavaş yavaş yola girmelerini sağlayacağız inşallah. Bu da benimle beraber geliyor. İnek güden kedi yanımızdan ayrılmaz. Lulu da kuş seslerini çıldırdı arkadaşlar. Şurada duramıyor da düşüyor bakın. Demin düştü, iki kere tekrar çıktı. Isırgan otlarına da değdi. Herhalde kedilere zarar vermiyordur diye düşünüyorum. Şöyle güzel manzaralar eşliğinde yürümeye devam edelim. Çok değişik kuş sesleri var arkadaşlar. İkisi şurada, biri şuralarda bakın. Ağaç kakan. Duymuşsunuzdur. Bakın bir dinleyelim. Ah, duydunuz şimdi. Tık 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 matkap gibi deliyor. Bahar da şaşırdı. Yok kızım, bir şey yok. Kuş onlar, kuş. Hadi güzel kızım benim. Hadi devam et. Bekleme yapma, devam et. Şimdi tekrar bir kapatacağım arkadaşlar. Nedeni ise görüyorsunuz. Karanfil şuradan kaçacak. Oradan çıkarsa aşağı köye gider. Ve ben amacıma ulaşamam. Şuna bakın. <laughs> Manyak ya. Kızım bırak ineklerle oynamayı. Az kaldı. Mekanımıza, hedefimize ulaşacağız. Şuradaki kapalı yere koyayım ben bunları. Güzelce gezsinler. Her taraf otlu arkadaşlar zaten. Güzel yani, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Mis gibi mekana karşı geziyorlar. Ben de ellemiyorum. Biraz burada dolaşsınlar. Sonra zaten şurada kapalı bir mekan var. Oraya koyacağım. Yağmur yağana kadar sıkıntı yok. Yağmur yağmaya başlarsa ben de kaçarım, bir yerlere sığınırım. Bunlar da dışarıda olsun istemiyorum yağmurda. Zaten koyunlar da içeride. Belki biraz da onları çıkartırım havanın durumuna göre. 2 koyun, <laughs> 4 kuzu var zaten. Ama kuzular üşümesin diye çıkarmıyoruz. Çünkü biraz ufaklar, yağmurda falan çok ıslanıyorlar. Geçen öyle bir yağmura yakalandık. Bundan önce videosunu atmıştım zaten. Biz tam misafirlikteyken deli gibi yağmur yağdı. Koyunlar da dışarıdaydı. Babam hemen gitti koyunları koydu tabii de. Hayvanlar pısmış ağacın altına. Onun için bugünlerde hava yağmurlu diye çıkarmıyoruz.
Evet arkadaşlar, aşağı geldim su içmeye. Birazcık su içtim. Peşimi bırakmıyor bu Lulu. Bahsetmiştim, bizim bir kedi vardı. Bolu'dan getirdiğim, bu değil. Bir tane daha vardı. Mıtrak. O yine kayıptı arkadaşlar. 3 gün kayıptı. Bulmuştuk. Zaten bundan önce videosunu çekmiştim. Pis, pis, pis. O kim ya? Peynir o ya. O da geliyor bakın. <laughs> Manyak ya bu kediler. Lulu'yu Mıtra en son şu evin şurada bulmuştum arkadaşlar. Orada odunların arasındaydı. Nedense böyle çok korkak. Başka kedileri görünce cırlıyor. Demin yine bir cırladı. Ama şu an bulamadım. Neyse bakalım, peynirle Lulu orada. İnşallah bizim mıtramız da çıkar. Mıtrak sokağa çok alışkın değil. Her zaman dışarı çıksa kaçıyor, korkuyor, bir şeyler yapıyor. Vallahi onun o huyunu çözemedik. Onunla uğraşıyorum arkadaşlar bir de. Neyse şimdilik takılmaya devam, yapacak bir şey yok. Ben o kediyi yine bulacağım. Çünkü buralarda, yani şu çevreden bir ses geldi demin. Muhtemelen o aralarda korkunca başka kedi görünce çıkmıyor çünkü piyasaya. Korktuğu için çıkmıyor yine belli ki. Neyse inekler de bir 5-10 dakika yanlarından ayrılmıştım. Kediyi aradım, su falan içtim derken Lulu geldi peşimden. Şimdi tekrar yanlarına döndüm. Allah'tan usul usul geziyorlar. Sıkıntı yok şu anlık. Ama şu kapıyı açıp onları oraya koymam lazım. Şimdi bir de onunla uğraşayım arkadaşlar. Kapatıyorum tekrardan. Yoksa Yonca kızımız kaçacak görüyorsunuz. Dön kızım dön. Çünkü arkadaşlar biraz uğraştım ama delirdi, bir coştu koştu. Tuttum boynuzundan çevirdim. Zor da olsa soktum şu kapıdan. Ötekileri bekleyeceğim artık, yapacak bir şey yok ki. Yine bizim manyak Lulu. Şuna bakın gelişe. Her yere geliyor arkadaşlar, böyle bir şey olamaz. Köpek sanki. Ha, şu sopayı da dün ben koymuştum bak buraya. <laughs> Şimdi de sopa lazımdı. İyi oldu. Onu da alayım. İnekleri şimdi içeriye sokarken lazım olur. Karanfil de bir delirdi. Ah bak gelene bakın. Peynir şimdi de. <laughs> Allah'ım bunlarla başımız dertte. Lan Lulu sen neredesin? Kayboldun sandım. Şu bakışlara bak. Bir de mıtıra bulursam bugün benden iyisi yok arkadaşlar. İnşallah. Arkadaşlar karanfil çekemedim ama papatya az da olsa çektim. Delirdiler vallahi, buraya bir girişleri var. Ama çok şükür kendileri girdi. Ben Bahar'ı çevirip geleyim. Şurayı bir kapatayım. Çıkmasın uyanıklar. Delirdi gördünüz, bu sefer çektim. Karanfil sakin ol kızım, ne oluyor sana? Bir de kediyle uğraşıyorlar. Demek Karanfil onun için delirdi ilkten. Kediyi kovaladı. Kedi de korktu, pıstı arkadaşlar. Karanfil süsmeye çalışıyor yerdeyken. Çekemedim ama. Ama şu son delirmiş halini gördünüz siz de. Arada geliyorlar böyle. <laughs> Onu da yakaladık. Mıtıra gördüm. Bakın görünüyor mu bilmiyorum. Şurada. Yine aynı yerde, Allah'ım delireceğim. Ama şimdi korktu, pıstı arkadaşlar. Benim sesime çıktı. Maalesef bizim Lulu'yla şey şurada peynir. Şu anda kayboldular. Kim bilir nerede de. Onun için pıstı bakın. Şurada.
Korkak kedimiz Mıtrak. Bakın şurada. Yanıma gelmeye çalışıyor. Hayvan beni tanıdı. Bu arada Bahar da geldi, içeriye girdi. Aynı anda bir iki gelişme olunca ben de heyecan yaptım. Çünkü kedi oradan çıktı ama gelemiyor. Bak bak bak. Manyak ya. Bu karanfil de delirdi. Şşt. Kızım ne oldu sana ya? Hayır hayır. Vallahi delirdi, şuna bakın. Şşt, hayır kızım, hayır hayır. Usludur. Neyse şu biraz sakinleyene kadar ben bekleyeyim arkadaşlar. Yoksa bu manyak herkese saldırıyor. Ne olduğunu da çözemedim. Bir yandan peynirle bizim Lulu şurada diye zaten Mıtrak yanıma gelemiyor. Hayvan orada kaldı. Onu gidip oradan almam lazım. Çünkü bir iki gündür kapalı yerdeydi. Çok iyiydi. Kapalı yerden ama çıkmış. Yırtılmış yani oradan bir yer. Muhtemelen gece bir kedi geldi onun yanına. O da kaçtı gitti. Geçen de öyle olmuştu. Şimdi onlarla uğraşacağım arkadaşlar. İnekler burada. Muhtemelen şu an inekleri ben bırakıp gideceğim. Fazla çekim yapamam. Benim Mıtrak kedimi diğer kedilerimizden kaçırmam lazım. Arkadaşlar karanfil delirdi. Onun peşinden Yonca da delirdi. Bak bak onu da süsüyor ya. Ya küçük hayvan sen ne yapacaksın? Çık. Çık şuradan. Geç. Geç ötelerde gez. Kocaman alan, suları da var, otları da var. Manyak mıdır nedir? Kızım hadi kızım. <laughs> Ne oldu sana? Lan Lulu. Manyak, senin burada ne işin var ya? Şöyle geniş alanda olsunlar en azından arkadaşlar. Daha rahat olurlar. Delir verdiler. Nedenini inanın ben de anlayamadım. Halbuki alışkınlar, bayağıdır da dışarı salıyoruz ama yine de bir coştu. Bak bak bak, küçücük çocuğu dövüyor ya. Bahar şunu bir kere bir dövse bir daha bulaşamayacak. Aklı başına gelecek de. Bahar da hiç kavga etmez. Öyle bir huy vardır arkadaşlar. Şuna bakın, masum zaten. İnanın kavga etmez. Küçük hayvanlar bile bazen onu süsüyor. Gidip onları dövmüyor. <laughs> Lan manyak Lulu. Hadi kızım leşt. Arkadaşlar Mıtrağı buldum. Benden korkmuyor. Yanıma gelmeye çalışıyor. Şurada gördünüz. Ama tek sıkıntı bu Lulu. Bu da peşimden ayrılmadığı için Mıtrak da korkuyor. Pis, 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 pis. Manyak arkadaşlar, Lulu da takıldı peşime. Ben duruyorum, yanımda yatıyor. Ben gidiyorum, o da gidiyor. Bak bak. Yaramaz. Bunu görünce de bizim Mıtrak gelmiyor. Şimdi onu bir şekilde yanıma getirtmeye çalışacağım. Olmazsa bu Lulu'yu yukarıya eve koyacağım. Kapatacağım bir yere. O arada gelip Mıtrak'ı kurtaracağım. Başka çare yok gibi görünüyor. Yavaş yavaş Mıtrak geliyor arkadaşlar. Bakın şurada. Değişik bir hayvan ya, ne yapsın, korkuyor hayvan. Köyde yaşasın arkadaşlar. Bolu'da evin içinde 7/24 hayvana da eziyet. Artık biraz alışsa iyi olur. Bayağı bir yaklaştı görüyorsunuz. Gel kızım gel. Gel. Aferin sana. Vallahi geliyor, tanıdı. Gel kızım gel. Pis, pis, pis. Aferin sana. Aferin sana kızım. Şimdi bunu eve götürmeye çalışacağım.
Biraz daha sakinledi. Lulu da manyak gibi takip ediyor. Şşt, hayır hayır. Psst, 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 psst. Hayır hayır Lulu hayır. Bayağı bir yaklaştılar ama. Bu da iyi bir işaret arkadaşlar. Bir de kaynaşsalar var ya. Yemin ediyorum süper olacak. Evet, şu an ikisi aynı karede görüyorsunuz. Lulu zaten güçsüz. O korkuyor ama. Lulu şu an yanımda olmasa hayvan yanıma kadar geldi, demin de gördünüz. Kucağıma aldım. Hiç bir sıkıntı yoktu. Lulu da gelip kucağıma atlamaya çalışınca korktu hayvan yine. Onu kurtarma operasyonu devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar şükürler olsun ki Ali amcamızın damı burası boş. Şu camı da kapattım. Yani buraya kolay kolay bir yerden bir şey giremez diye tahmin ediyorum. İnşallah öyledir. Buraya girerse zaten yapacak bir şey yok. Ben bunu başka bir yere alacağım zaten. Gel kızım gel. Burada yemi suyu var arkadaşlar. Suyu var, sütü var. Birazcık da maması var. Çok yemedi zaten. Mıtrağımızı içeriye koyduk. <laughs> Şimdi bu burada birazcık takılsın, hayvan kendine gelsin. Kızım benim, sen niye korkuyorsun diğer kedilerden? Sana bir şey yapmaz onlar. Bak Bollu bile geldi burada. Köyün ağası oldu. Ama şimdilik öyle arkadaşlar işte. Gördüğünüz uğraşıyoruz valla. Bir yandan da kedilerle yapacak bir şey yok. Şimdi biraz da koyunları çıkartacağım dışarıya. Onun için şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu da burada takılsın. Köpeklerimizde iki tane kaldı. Videonun başında da bahsetmiştim. Şimdi bu ikisini, iki sadık dostumuzu, ötekiler gitti vallahi üzgünüz ama yani bizim de elimizden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Allah'tan böyle çok yabancı yere gitmedi diye tek tesellimiz de o. Şimdi ben bunları mecburen şu bostana geçireceğim. Çünkü arkadaşlar koyunları çıkartacağım. Dallas maalesef koyunlara rahat vermiyor. Şunlara bak. Şimdi bunlar özgürce takılsınlar. İnşallah kaçıp gitmez Alaş. Belli olmuyor çünkü onun işi. Bak saniyede ya. O abi böyle bir şey yok ya. Alaş hayır. Hayır. Hemen kaçtı. Bak oradan da kaçtı. Nereye tutuyorsun? Neyse yapacak bir şey yok da Allah en azından buralarda dursun. Şimdi koyunları çıkartacağım. Kalkın bakayım. Yat yat nereye kadar böyleydi. Şu alttaki tırkızı da açalım. <laughs> Birbirlerinin sırtına çıkıyorlar. Haydi kızlar. Bunlar da arkada geçsin. Hava yağacak dediler. Saat oldu 11 arkadaşlar. Hala yağan mağan bir şey yok. Onun için mecburen bunları çıkartmak zorundayız. Gelin kızlar. Ha şimdi bunlar çıkacak mı bakalım. Bazen çıkmıyorlar biz çıkmayınca. Ha neyse. Neyse ben önden gideyim. Yoksa bunların yine çıkacağı falan yok. Bak da Allah da orada. <laughs> Çıkmaya çalışıyor babasının peşinden. Oğlum benim. Bu ne? Aa, bu da dişi kedi bizim. Peynir zeytin annesi. O da hamile yine. Sen çıkamadın mı Dallas? Gel. Gel bakayım buraya.
Gel seveyim seni biraz. Sen çıkamadın mı? Baban atladı gitti. Alaş da bu anı bekliyormuş zaten. Saniyede çıktı. Şşt, hayır. Hayır Allah. Koyunları çıkardık arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi bunlar da güzelce takılsın. Bakın <laughs> onlar, o ikisi anasını, bu ikisi anasını nasıl takip ediyor. Allah, hayvanlar değişik.